Belki de en çok karışan kavramlardan ikisidir. Permütasyon mu, kombinasyon mu? Bugün buna biraz açıklık getirmeye çalışacağız. Kombinasyon dediğimiz şeyin seçme olduğunu artık herhalde hepimiz biliyoruzdur. Permütasyon dediğimiz şey ise sıralamadır. Aslında bunun içinde de seçim vardır ama biz seçtiklerimizi aynı zamanda sıralıyoruz. Birinde sadece seçiyoruz. Peki bunları ne zaman ve nerede nasıl kullanacağımızı nasıl karar vereceğiz? Şöyle, eğer sizin yaptığınız işlemde sıranın bir önemi yoksa, mesela kombinasyonu en çok kullandığımız yerlerden bir tanesi, bunu biliriz, kümelerde, alt kümelerde kullanırız. Örneğin alt kümelerde biz şu kümeden 3 elemanlı alt kümeler seçeceğim. Bakın A, B, C kümesi seçtim. Ya da şu sırada seçtim. B, A, C seçtim. Ya da işte A, C, B seçtim. Bu şekilde 6 tane seçim yapabiliriz. Bakın buradaki bu yazmış olduğum kümelerin hepsi aynı kümelerdir. Neden? Siz bir şeyleri seçiyorsunuz ve bir yere ekliyorsunuz. Bunu hangi sırada yaptığınızın bir önemi yoktur. Yani torbaya attığınızı farz edin seçtiğiniz bir şeyleri. Yani torbaya önce A, sonra B, sonra C'yi atmakla ilk B, ilk A ya da ikinci A, sonra da C'yi atma arasında herhangi bir fark yoktur. Neticede torbanın içinde A, B, C vardır. Sadece seçim yapıyorsunuz. Sadece seçim yaptığınızda kombinasyon işlemi kullanılıyor. Peki permütasyonda ne yapıyoruz? Permütasyonda da aslında biz bir nevi seçim yapıyoruz ama bu durumda sıra bizim için önemli. Örneğin burada da şu örneği verelim. Şimdi permütasyonda biz genelde hani sıralama deriz ya, bunları biz genelde sıralıyoruz. Mesela nedir? Matematik kitabı olsun, kimya kitabı olsun, geometri kitabı olsun. Siz bunu bir rafa dizmeye kalktığınızda MKG sırasıyla MGK sırası birbirinden farklıdır. Ya da işte KGM sırası birbirinden farklıdır. Bakın eğer sizin yaptığınız işlemde sıralama varsa, sıra önemliyse permütasyon işlemini kullanıyoruz. Hayır, sadece seçiyorsak, örneğin sizin çok fazla işte 5 tane matematik, 10 tane kimya, işte 3 tane geometri kitabının arasından bir tane matematik, bir tane kimya, bir tane geometri seçmeniz gerekiyorsa bu kombinasyondur. Ama bunları sıralamanız, dizmeniz istendiği takdirde bu iş artık permütasyona girmektedir. Bakın dilerseniz şu örneğe bakalım, belki biraz daha iyi anlaşılmasını sağlar. 7 öğrenci ve 3 öğretmen arasından seçilen 4 öğrenci, 2 öğretmen yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? Bakın seçilen kısmı burada kombinasyon, Kaç şekilde sıralanabilir kısmıysa permütasyondur. Şimdi burada 7 tane öğrenciden 4'ünü sıralamamız gerekseydi burada doğrudan permütasyon dediğimiz kısmı yapabilirdik. Ama burada önce yani hem öğrenci seçeceğiz hem öğretmen seçeceğiz. Sonra bunları harmanlayıp bir de sıralayacağız. Burada şöyle yapıyorum. Bakın 7 tane öğrenciden 4 tanesini seçiyorum. 3 tane öğretmenden 2 tanesini seçiyorum. Bu kısımda dediğim gibi kombinasyon 7 öğrenciden 4'ü seçildi. 3 öğretmenden 2'si seçildi. Şimdi bunun kestirmeden yolu nedir? 7, 6, 5, 4. 4 tane saydım. Alt tarafa da 4, 3, 2, 1 diyorum. Bunların hesaplarını da yapalım. 4'ler gitti. 3 kere 2, 6 bu gitti. Çarpı 3'ün ikilisi. 3'ten başlıyorum. 2 tane sayıyorum. 2'den başlıyorum. Gidiyor. Bu geldi. Şimdi devam ediyorum. Çarpı. Şimdi geldik permütasyon kısmına. Ben 7 öğrenciden 4 tanesini seçtim. 3 öğretmenden 2 tanesini seçtim. Artık elimde 4 öğrenci, 2 öğretmen, 6 kişi var. Bu 6 kişiyi sıralıyorum. 6'nın altılısı seçilen 6 kişiyi sıralıyorum. 6'nın altılısı da 6 faktöriyeldir. Buradan artık son işlemlerimiz düzenleme. Burası 7 kere 5 35. Burası 3. Burası da 6 faktöriyel. Yani bunları çok çarpmaya gerek yoktur ama 105 çarpı 720 de diyebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin, yorum yapın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.